Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu'ndan herkese merhabalar. Bildiğiniz üzere Ramazan ayındayız. Öncelikle herkese iyi Ramazanlar diliyorum. Evet, Ramazan ayı beslenmemize çok daha fazla dikkat etmemiz gereken bir ay, malum pandemi dönemi. Peki nasıl dikkat edeceğiz? Yanımda Antalya Büyükşehir Belediyesi Diyetisyeni Duygu Uğur var. Sorularımızı yanıtlayacak. Hoş geldiniz Duygu Hanım.
Merhabalar, hoş bulduk.
Evet, Ramazan ayı beslenme alışkanlıklarımızın hızlıca değiştiği bir ay. Peki Ramazan ayında sağlıklı beslenebilmek için nelere dikkat etmemiz gerekiyor?
Ramazan ayı 11 ayın sultanı, her anlamda özel bir süreç olduğu gibi beslenme anlamında da özellikli bir süreçtir. Çünkü bu ay süresince öğün saatlerimiz anlamlı şekilde değişir. Sabah kahvaltısının yerini sahur, akşam yemeğinin yerini ise iftar alır. Gün içerisinde mutlaka sahura kalkmalıyız. Eğer sahura kalkılmadığı ve yeterli ve dengeli beslenmediği takdirde kan şekeri düşüklüğü, ani tansiyon yükselmeleri, sindirim sorunları, dehidratasyon dediğimiz vücudun susuz kalması görülebilir. Bu ay süresince hem iftar hem sahur ana öğün olarak kabul edilmeli. Bu iki öğünde de mutlaka süt, yoğurt grubu, meyve ve sebze grubu, et, yumurta ve kuru baklagil grubundan besin bulundurulmasına özen gösterilmelidir. Sıvı tüketimi oldukça önemlidir. Yeterli miktarda su içilmediği takdirde başta tansiyon ve böbrek olmak üzere rahatsızlıklarla karşılaşabiliriz. Mutlaka iftardan sonra kadar olan ki geçen zamanda su içmeliyiz. Su içmek için susama hissini beklememeliyiz. Su vücudun gereksinim duyduğu en önemli besin ögesidir. Mutlaka en az 2 litre su içelim.
Peki evde kaldığımız bu dönemde egzersiz yapabilir miyiz? Yani oruç tutarken egzersiz yapılabilir mi? Yapılabiliyorsa hangi zaman dilimlerinde yapmalıyız?
Evet, spor yapan kişiler oruç tutarken de egzersiz yapabilirler. Burada önemli olan egzersiz saatinin iyi ayarlanmasıdır. Çünkü iftardan önce yapılan egzersizler kan şekerinin ya da tansiyonun daha da düşmesine neden olacağı için yaralanma riskini artırabilir, sağlık açısından da riskli olabilir. İftardan 2 saat sonrası spor için en uygun zaman olacaktır. Yemekten sonra TV karşısına geçmek, koltukta dinlenmek yerine kısa mesafeli yürüyüşler yapabiliriz. Ya da eğer dışarı çıkamıyorsak evde yapacağımız küçük hareketler bile oldukça yararlı olacaktır. Spor, kalp damar sistemi, akciğerlerin çalışma kapasitesini güçlendirir. Oruçla beraber yavaşlayan metabolizmamızı hızlandırır ve sağlık açısından da oldukça yararlıdır.
Ramazan ayında beslenme konusunda merak edilenleri diyetisyen Duygu Uğur yanıtladı. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Gelecek programda başka bir konuyla yine karşınızda olacağız. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.